Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes, yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor. Bugün yanımda Behzat var. Hoş geldin kanka, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Siz nasılsınız arkadaşlar?
Balkondan geliyor değil mi kanka ses?
Evet, ben de duydum.
Sen de duydun mu? Gel bir bakalım ne var ne yok.
Yani dur kanka, gitmem ben lan.
Gidelim oğlum, ne olacak ki?
Sen yine gene bir şey yaptın baş.
Arkadaşlar evde bizden başka kimse yok.
Ses geldi, kapı açıldı.
Kapı açıldı ha. Oğlum gel gel gidelim. Arkadaşlar seslere gidip bir bakmamız lazım. Balkondan geliyor, mutfaktan. Gel kanka. Girelim. Ne bu sesler abi? Lan!
Ne oldu lan?
Oğlum şuraya bak. Kanka çek çek çek. Oğlum bu ne? Spiderman lan.
Elindeki ne?
Spiderman bu ne? Gel gel içeri gel. Peter gel.
Lan terlik giymiş.
Lan terliğe bak. Oğlum sal lan terliklerimi.
Hello. Hi.
How are you bro?
How are you?
Wow. Wow. What's up bro?
Fine, thanks, and you?
Where are your home? No way home. Far from home.
<laughs> Çok
Bro. Bro nereden geldin sen? Bu ne bro? Bu ne lan? Arkadaşlar bu bize bir şey...
This YouTube.
YouTube mu?
Yeah.
Kanka bu YouTube'un şeyi zaten ya, şeyde Amerika'da ya.
Amerika, Kaliforniya'dan mı geldin sen?
Yes, bro.
Wow, gel bro içeri gidelim. Kapıyı kapatalım.
Oğlum adam yorulmuştur. Kaç saat sürdü lan?
Yoruldum oğlum, sen evlere ağ atmışsın. Duvarı batırmışsın.
Hayır, şu terlikleri atalım arkadaşlar. Spiderman giymiş.
Lan oğlum balkonu ağ yapmışsın her yeri ya.
Drink water.
What, su mu içeceksin?
Yes.
Tamam gel bir içeri otur, ben sana suyunu getireceğim, gel. Oğlum dur lan dur. Sakin ol, kendine gel. Cins cins hareketler yapıyor arkadaşlar. Ya abi sen neler yapıyorsun? Gel gel, gel bir içeri gidelim. Spiderman hoş geldin öncelikle Türkiye'ye. Evden uzaktasın biliyorum. Bayağı bir uzak abi. Şimdi Amerika nere, bura nere bak. Bu YouTube'dan mı geldi bu?
Yes, YouTube, YouTube.
Allah Allah.
İstanbul'a böyle bir günde gidiyor otobüsle.
Arkadaşlar ne var bunun içinde acaba?
Denizi nasıl geçti lan? Bir şey diyeceğim.
Oğlum denizi nasıl geçtin lan? Bro, sea.
I
How do you pass sea?
understand.
Ocean?
With plane.
Play uçağı mı tutulmuş oğlum bu ağdan?
Yeah. Wait.
Uçağa parası olmayınca kanka. <laughs> Demek ki
Look.
Peter ne diyorsun?
Aa, look diyor, look diyor, bak diyor.
Dur, bak bak diyor.
Look, look to this.
Ne diyorsun? Open mı?
Open, yes.
Aç aç diyor arkadaşlar.
But
Dur dur, bu ne lan?
Oha bu ne? Dur. Aa çok güzel bir şey lan.
Yumuşak bir şey.
Ben bunu yalarım.
Bilgisayar mı geldi?
this is wonderful, wonderful.
Wonderful.
This is a wonderful book. But look, look to this.
Wow bro bro bro. Bu ne? Arkadaşlar YouTube'dan bir yazı var bize. What is this bro?
What the fuck?
Alright.
Oo, diyor ki arkadaşlar. Neyse bunu boş ver. YouTube bakın şöyle bir çek kanka. Odakla. Arkadaşlar YouTube bize bir yazı göndermiş. Ne diyor? 100.000 abone. Bu yolculukta ne kadar ilerlediniz? Abonelerinizin her biri bir ışık yılı olsa Samanyolu'nun bir ucundan diğerine gidebilirdiniz. İşte başlangıçtan beri bu kadar gelişim gösterdiniz. Arkadaşlar siz cansınız ya. Şöyle herkese bir kalp. Biz de bugün sizinle YouTube'daki bu özel yolculuğunuzu kutlamaktan büyük bir heyecan duyuyoruz. Benzersiz fikirlerinizi ve tarzınızı dünyayla paylaşırken değerli bağlar kurup bir topluluk oluşturdunuz. Bu nedenle YouTube olarak size Silver ödülü takdim eder, emeklerinizi ve olağanüstü başarınızı kutlarız. Ya YouTube sen...
Silver button, silver button.
Wow! YouTube sen adamsın. Açacağız. Wait, wait bro, wait.
Wait, what?
Bunu aç. Bro, calm down. Wait, wait.
Okay, okay.
Thank you. Thank you Suzan abla.
You right.
Çok teşekkür ediyorum YouTube. Ah.
Open. Sure.
Şuna bak arkadaşlar. Yaklaş kanka. Presented to Enes Pala diyor.
Enes
100.000
Wow!
Pala'ya bir hediye diyor.
Enes Pala'ya bir hediye. 100.000
100.000 aboneye
Wow!
abone.
ulaştığı için Enes Pala'ya bir hediye.
Evet. Ya YouTube çok teşekkür ederim ya. Çok duygulandım.
Wow! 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 Wow!
Ah! Lan!
Yeah!
Fanınız, evet, seni seviyoruz.
Bro!
Yeah!
Peter adamsın sen ya. Bunu Peter bize getirdi arkadaşlar.
Yeah!
Şöyle gel bir foto çekelim. Bro çok teşekkür ederim. Adamın dibisin dibi. Şuna bakın arkadaşlar. Çok çok havalı değil mi ya? Arkadaşlar 100.000 olduk. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten bu yolda hepimiz ilerledik ve hepimiz birlikte başardık. Spider-Man. Kostümün çok güzelmiş biliyor musun?
What? What are you doing? What are you doing?
Your suit is beautiful.
Whoa.
Very good.
Mm.
Dur lan dur. Ağ atma bir yere sakın dur.
Wow.
Bak annem kızar, annem kızar, annem kızar. Atma bir yere ağ bak her yerde. Şurada bir örümcek ağı var. Onu temizleyebilir misin ya? Bak şu şeyin arkasında. Ben oraya tırmanamıyorum.
Okay, let's go.
Bro.
What?
Oha lan tırmandı yukarıya.
Oğlum sakın onu bana atma. Var mı gerçekten?
Oğlum yukarıya tırmandı lan.
Aa.
Thank you bro. Arkadaşlar tekrardan çok teşekkür ediyorum. Spider-Man sana da teşekkür ediyorum bunu getirdin. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Sizi çok seviyorum. Daha çok güzel videolarla Spider-Man'le karşınızda olacağız. Bro, bunu bana versene. Ben bir sonraki videoda giymek istiyorum bunu.
Kimliği ortaya çıkacak ama.
Çok güzel bir fikrim var arkadaşlar kıyafetle alakalı. Ama kimliğin ortaya çıkacak. Sen bunu evine git, bana kargo ile yolla. Okey.
Kargo parasını da sen öde.
Kargo parasını da sen öde yani, o kadar. YouTube 100 bin olmuşuz, bize bir hediye yolla ya. Ha? Peter.
What to say? What to say?
Ha, anlamıyor, anlamıyor.
Biz translate'le yazarız arkadaşlar.
Translate yapıp
We want to you skin.
We want your suit.
Okay, okay, sure.
Okay bro.
Sure.
O zaman sen yollayacaksın suite'i.
Arkadaşlar bunun burnu uzamış galiba yandan.
Oğlum Karadenizli misin sen lan?
<laughs>
Hadi bitirelim.
Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım güzel video olmuştur. Böyle güzel bir parodi tarzında hoş bir video olduğunu düşünüyorum. Hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenin ve siz de 113 binlik kişi olduk. Dev bir aileyiz şu an. Abone olup aramıza katılabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Elindeki ne?
Spiderman bu ne?
Siparişiniz. <laughs> Ne diyeyim?
Lan terliğe bak. Oğlum sal lan terliklerimi.
Ayıp olmasın diye gidiyor. <laughs>
Hello hello falan desene İngilizce.
Hello.
Dur kanka, çok karanlık, çok karanlık.
Fantex'in <laughs>
Plane de plane. With plane.
With plane.
Plane uçağı mı tutulmuş oğlum bu ağla?
Yeah.
Uçağa parası olmayınca kanka. <laughs> Demek ki Aa, look diyor, look diyor, bak diyor.
Look. Peter ne diyorsun? Bak bak diyor. What?
Altın bir şey.
Yanlış açtık lan. Görükmüyor arkadaş.
Ben bunu yalarım.
This is wonderful, wonderful.
Wonderful, harika diyor.
Oğlum Hintçe gibi, Hintliler gibi İngilizce.
Bir saniye oğlum.
Çok güzel lan.
This is a wonderful, amazing.
<laughs> Buruna bak yamuk.
Şöyle
Tutunabileceğim bunu. Kaldırayım.
Dur dur, kaldır kaldır sen.
Dur, nasıl kaldıracağım oğlum ben bunu?
Sen çek, ben kaldırayım.
Dur lan dur, altıma bir şey koyayım.
Dur, ben çekeyim sen kaldır.
Altıma bir şey. Ya da şurada dur.
Ya dur.
What?
O alan tırmandı yukarıya.
Oğlum sakın onu bana atma.
Tabi oğlum aile tutunuyor ya. Mecbur çıkacak. Ben mi çıkacaktım?
Lan oğlum elini bırakınca gözüktü. <laughs>